Herkese merhabalar. Bu kez bir film incelemesiyle sizlerle birlikteyim. Filmimiz Ghostbusters henüz gösterime girdi. Bu filmde bizleri neler bekliyor sizlere biraz söz etmek istiyorum. Ghostbusters biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen dört yılında ilk gösterimi yapılmış ve başrollerini Bill Murray, Dan Aykroyd, e, Harold Ramis ve Ernie Hudson'ın paylaştığı aslında çok güzel, çok harika, e, fantastik bilim kurgu sinemasına yeni bir soluk getiren, biraz da aslında biraz da değil bayağı bir komedi unsurları taşıyan enfes bir filmdi. Sigourney Weaver da, Annie Potts da bu filmde oynuyordu ve bütün dünyada çok sevildi ve bin dokuz yüz seksen dört yılında, e, bayağı bir ses getirdi, bayağı da bir gişe getirdi. Daha sonra bu film çok tutulunca, bu arada filmin yaratıcıları Dan Aykroyd ve, e, Harold Ramis, aynı zamanda filmde de, e, başrolde yer alıyorlardı. E, yine onların yarattığı hikaye üzerinden The Real Ghostbusters adında bir animasyon, bir çizgi film serisi, yedi sezon süren bir çizgi film serisi piyasaya çıktı. Televizyonlarda gösterilmeye başlandı. Hatta Türk televizyonlarında da doksanlı yıllarda bayağı, e, uzun sezonlar oynadı diye hatırlıyorum ben. T R T ikideydi yanılmıyorsam. E, bu tabii bu olay, e, Go-, Hayalet Avcıları bu kadar ilgi görünce serinin ikinci filmini çekmek istediler ve Ghostbusters iki çekildi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında, tam beş yıl sonra tamamen aynı kadroyla yine benzer bir konuyla izleyicilerin karşısına çıktı Ghostbusters ve yine en az ilki kadar il-, ilgi gören bir yapım oldu. Daha sonra ekip üyeleri farklı işlerde, e, ve farklı projelerde yer aldılar zaten biliyorsunuz. E, özellikle Harold Ramis bizim aslında izleyip çok sevdiğimiz işte Analyze This gibi önemli filmlerde de yönetmen, yapımcı, senaryo yazarı olarak yer aldı. Ee, daha sonra hep Ghostbusters serisinin bir üçüncü filminin çekilmesine dair hep söylentiler yıllar içinde dolaştı. iki bin on dört yılında e, Columbia Sony tarafında bu ilk defa dillendirildi ve gerçekten bir proje haline dönüştürmeye, e, karar verildi. Ancak, e, yine aynı kadroyla aynı hikayenin devamı şeklinde. Ancak bu kez şöyle bir sorun oldu. E, Harold Ramis yakalandığı ağır hastalığı atlatamayarak hayata veda edince ekibin kalan diğer üye-, üyeleri onsuz bir Ghostbusters filmi çekmek istemediklerini, ancak yapılacak bir başka Ghostbusters filmine, e, oyuncu olarak yine yapımcı, e, senaryo, kurgu vesaire neyse, e, destek olabileceklerini dile getirdiler. Ve böylelikle Sony Columbia tarafı şuna karar verdi. Biz Ghostbusters evrenini reboot edelim, yani sıfırdan baştan ele alalım ve farklı bir hikaye, yani temeli aynı olan farklı bir hikayeyi anlatalım. Böylelikle yeni Ghostbusters konsepti ortaya çıktı. Bu yeni Ghostbusters konseptinde bütün kahramanlar kadın. Yine Dan Aykroyd e, senaryoya yardımcı oluyor. Eski ekip üyelerinden Bill Murray'i Martin Heiss rolünde izliyoruz. Onun yanında Dan Aykroyd'u bir taksi şoförü olarak görüyoruz. Sigourney Weaver eski seriden Rebecca Gorin karakteriyle yeniden bu filme konuk oluyor. Bunun gibi cameo'larla da filmi kotarmışlar ve tamamen reboot edilmiş bir Ghostbusters evrenine e, ev sahipliği yapıyor film. Peki film nasıl olmuş diye soracak olursanız, Eh, ben eski filmleri çok seven biri olarak eh işte diyebilirim. Kristen Wiig tabii bu filme bayağı bir damga vurmuş. Zaten hani çok sevdiğimiz bir isim, çok eğlenceli bir kadın. Ancak onun dışındaki karakterlerin çok parlak olduğunu söylemek mümkün değil. Ee, özellikle ismini hatırlayamıyorum, Melissa McCarthy iyiydi. Ancak Jillian rolüyle Kate, Kate McKinnon'ın çok parlak olduğunu söylemek mümkün değil. Biraz fazla abartı oyunculuklar, komik olayım derken şaşkın olma halleri gibi ee, biraz böyle hani o ekibin tadını, tuzunu, tonunu kaçıran bir e, unsur olmuş. Ancak genel itibarıyla baktığınızda evet, film eğlenceli. Chris Hemsworth oynuyor filmde. Şapşal bir sekreter rolünde ve bana kalırsa filmi alıp götüren isimlerin başında geliyor. Kendisinin komedi dalında da ne kadar yetenekli olduğunu böylelikle filmde görüyoruz. Benim kahkahalarla güldüğüm, çok eğlendiğim sahneler oldu Chris Hemsworth'la ilgili olarak. Filmin geneli itibariyle de espriler evet komik, eğlenceli. Ancak işte o ilk Ghostbusters'taki o ciddi bilim adamlarından oluşan ekibin bir hayalet avcısı timi kurma çabaları, oradaki o belli bir ciddiyet içinde yaşanan komiklikler bu filme çok yansımış mı çok emin değilim. Ama genel konsept olarak film yine e, üç bilim kadınının, yani akademik e, hatunun ve bir de işte dışarıdan sivil birinin katılımıyla oluşan hikayeyi anlatıyor. İlginç tabii detaylar var. İşte bu Ghostbusters logosunun yaratılışı, daha önceki Ghostbusters filminde laboratuvar ve olarak kullanılan binayı işte kiralamak istememeleri ama işte çok pahalı olması, onun yerine başka bir yere geçmeleri gibi eski filmlere sürekli yapılan bir gönderme var. Tabii bu arada eski filmin efsane araçlarından, diğer işte bu proton pack'ler vesaire haricinde efsane araçlarından Ecto bir, hayalet avcılarının alameti farikası olan o ambulans benzeri araç. Ama bana sorarsanız eski filmlerdeki Ecto bir çok daha çekiciydi, çok daha oturaklıydı. Buradaki biraz yavan kalmış. Yani çok Beni heyecanlandırmadı, öyle söyleyeyim. Filme bir not vermek gerekirse herhalde işte altı yedi civarı bir not alabilir on üzerinden diye düşünüyorum. Ancak yine de elinizdeki seçeneklere baktığınızda bu hafta izlenecek filmler içinde Ghostbusters iyi bir seçenek olabilir. Ee, en azından eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Biraz kafanızı dağıtırsınız. Komik, bazen de korkunç hayaletlerle karşılaşabilirsiniz. O yüzden seçim sizin. Ghostbusters'ın kısa hikayesi böyleydi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.